Muhammed Taha Cenk kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Stickman Party'de efsanevi bir güncelleme oldu arkadaşlar. Biz güncellemeyi dün fark ettik. Evet. Bu sefer arkadaşlar çok değişik olmuş. Gerçekten oyun muhteşem olmuş. Bu bizim profilimiz. En şurada en çok oynanan oyun yeni gelen oyunlardan. Burada kupalar var. Biz güncellemeyi dün fark ettiğimiz için daha az kupamız var. Bu muhteşem çok tamam. Hemen şuradan bir de mağazamıza gelelim. Arkadaşlar yeni güncellemede şuradan oyuncu ismini düzenleye basıyorsunuz. Hemen şöyle düzenleyelim. Muhammed diyelim hemen şuradan. Muhammed tamam. Ok dedik. Muhammed. Burada Ahmet'in ismi var. Ali ve Bot. Yeni ürünler gelmiş arkadaşlar renklerden. Yeni gelen iki renk var. Pardon 3 olması lazım.
Yok iki onlar o zaten vardı.
Neyse tamam. İki tane vardı. Dur lan rengini şey yapma. İki tane gelmiş siyahla Beşiktaş. Ah siyahla Beşiktaş diyorum. Siyah ve beyaz gelmiş. Hemen şuradan arabalarımıza bakalım. Evet şunlar eski arabalar. Şu bir saniye Ahmet gülme. Evet şundan sonraki arkadaşlar şu 15.000'den başlayanlar diğerleri yeni gelenler. Tanklarımıza bakalım. Şu seçilmiş yazılan ve sonrası arkadaşlar yeni gelen. Hepsine son 3 tane eklemişler. Hepsinden. Bakalım. Maskelerimiz vardı en son. En son şu yıldız vardı. Yani aynen şu şapka vardı.
Şuna.
Şimdi bayağı bir şapka gelmiş. Efsane gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane şapka gelmiş. Biz son iki tanesini açmamışız. Bir de etkilere bakalım. Etkilerde bir değişiklik yok. Var herhalde. Yok.
Çok var. Bak şunlara.
Hayır onlar zaten vardı.
Şunlar büyük büyük olmuş.
Aynen. Bunlarda da ya hayır bunlar vardı.
Ama çok küçüktü.
Evet büyütmüşler. Neyse. Şuradan şapkamı seçeyim. Nerede şapka?
Ben kendi kimi şey yapacağım.
Dur. Kendi gerçek korona maskesini takacağım. Bende bu maskeden var ama bunu takmak istemiyorum. Hemen şunu seçelim. Evet biz tanıtmalara devam edelim. Kupalar geldi. Zaten göstermiştim herhalde başta.
Evet.
Buradan arkadaşlar macerada sadece oyun değişiklikleri var. Başka bir değişiklik yok. Aynen.
Bak bir de ayarlar şu en altı alınmış.
O olabilir. Evet burada oyunlar değişmemiş. Buradaki oyunlar gelmiş. Zombi yaşam mıknatıslar. Yüzde piye. Piye ne lan? Aman neyse. Karaoke ustası şövalye maçı. Güzel oyunlar gelmiş arkadaşlar.
Bir sonraki güncelleme, yani eğer güncelleme gelirse diğer güncelleme videosuna kadar hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.